Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yine harika bir model çıkarttım. Modelin tasarımı Gamze'nin Renkli Dünyası'na ait. Ama arkadaşlar fıstıklı bir modelini bir de farklı bir modelini yapmıştı. Ben de üst kısmını değiştirerek farklı bir tarzda yorumladım. Umarım seversiniz, beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle iki rengim var. Altın Başak 5 numara da olur. Leylak 610 numara da olur arkadaşlar, pembe ipim. Altın Başak 434 yeşil ipim. Tığım 22 numara. Tığ battımı 2 zincirle tığladım. Direkt tığ battının üzerine yapacağız biz bu modeli. Şöyle görüyorsunuz zaten. Hemen yeşil ipimizi alalım. Başlayalım. Şöyle ipimi sabitleyerek başlayacağım. Tığıma ilk önce ipimi sabitliyorum. Şu şekilde. Sabitledikten sonra arada biraz ben boşluk bırakacağım. Ondan sonra başlayacağım hemen. Şuradan başlayalım. Hemen tığ battımın arkasından gireceğim. Şöyle ters çevirerek bakın. Ters taraftan girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, pardon 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 tane zincir çektim. Çektikten sonra hemen yuvamın içine, aynı yuvamın içine batıyorum şu şekilde. Tersinden battım. Bakın düz kısmını çeviriyorum. Bakın düz kısmını çevirdim. Şimdi burada ipimi geriye alıyorsunuz. Şöyle geriye aldıktan sonra bir zincir çekip buraya 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne yaptım. Şimdi 6 sık iğneden sonra 2 zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. İlk önce 2 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. İlk önce 2 2 şöyle 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1 2 3 4 kere de çıkarttım. Bakın şöyle. Şimdi 5 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5. Hemen son yaptığım trabzanımın içine şu şekilde ipimi sabitliyorum. 1 2 3 4 5 tane trabzan sık iğne yaptım. Yuvamın içine tekrar girdim. Şimdi geriye kalan kısmı hep, şimdi bu kısmı 14-15 tane sık iğne dolduracağız. 1, 2, şöyle 3, 4, 5, 6, 7, şöyle 8 çekiyorum bakın. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane yeterli. 14 tane yaptıktan sonra hemen bakın aynı tığ battısına batıyorum. Buraya da kalan yere 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Sık iğneden sonra arkadaşlar yine 18 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 zincir çektim. Tersine çevirdim. Hemen yaptığım şuradaki bakın 1, 2, 3. sık iğnemin arasına batıyorum. Battıktan sonra şimdi 14 tane sık iğne ile bitirmiştik. Buradan da 14 tane sık iğne ile başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane sık iğne yaptım. Yaptıktan sonra 2 zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2, 2, 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. Toplamda 4 tane trabzanım oluşmuş oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Son yaptığım trabzanımın içine giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Geride kalan kısmını şöyle 6 tane sık iğne dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Yuvamın içine tekrar sabitleyip şu anda ipimi kopartıyorum. Şu şekilde.
Diğer ipimi alıp geliyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta sizlere. Şimdi pembe ipimi aldım. Pipet kullanacağım arkadaşlar burayı yaparken. Kalem, pipet kullanabilirsiniz. Sizler şöyle bakın. Pipetimin boyutu kalem büyüklüğünde arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz zaten. Şimdi buradan sayıyorum. Bakın tersine çevirdim. 1, 2, 3, 4, 5. ya da 6. arkadaşlar. Şöyle arasına gireceğim. Sık iğnelerimin. Şöyle batıyorum bakın. Buraya. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane de 6 tane zincir çektim. Yine karşı tarafta 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. yuvamın içine, 6. sık iğnemin içine şöyle batıyorum. Şu şekilde ipimi sık iğne olarak sabitledim. Tersine çeviriyorum. Bakın düz kısmına çevirdim. Bir zincir çektim. Yuvamın içine şöyle batıyorum arkadaşlar. Hatta burada hiç bir zincir çekin, direkt yapmaya başlayın. Aralıklı olmasın, içine girmeyelim. Pipetimi takıyorum bir zincir çektikten sonra şöyle düz bir şekilde takıyorum. Yuvamın içine girdim. Bir zincir çektim. Bir tane daha çekiyorum. Taktım. 2. Altından aldım. Bir zincir çektim. Bir tane daha çekiyorum. 3. Zincir çektim. Tekrar zincir çekiyorum. 4. Şöyle 5. Şöyle 5. Şöyle 6. Şöyle 7. Şöyle 8. 9. Şöyle 10. Şöyle 11. 12. ilmeği bir zincir çekip bir tane daha çekiyorum. Onu almıyorum arkadaşlar. Şöyle sayalım tekrardan. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam. 11 tane yaptım. 12. ilmeği örümcek olarak yapacağız. Şöyle bakın çıkarttım. Şu ipinizi arka tarafınızı alıp yakarsınız arkadaşlar. Şöyle hemen yakalım hatta. Böyle karışabiliyor bazen. Baştan yaktığınızda böyle sorun olmaz. 12. ilmeği de şöyle aldım. Aldıktan sonra şu şekilde aynı büyüklükte tutuyorum. Taban kısmından hemen buraya bir tane örümcek yapıyorum arkadaşlar.
Örümcek yaptıktan sonra şu yaprağımızın ucuna hemen örümceğimi sabitliyorum. Tersine çevirdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Tek tek hepsini alıyorum şu anda. 1, 2, 3 zincir çektim. Düz bir şekilde alın arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrardan şöyle batıyorum. Şöyle 3 zincir çekerek yine devam ediyorum. İlmeklerimi alıyorum düz bir şekilde. Sıra sonuna kadar devam edeceğim. Bakın ters dursa bile ilmekleriniz, sizler bunları düz bir şekilde almaya çalışın. Son yaptığımız yerde de şu yaprak kısmındaki tepede 5 zincir çekmiştik. Oraya batıyorum. Bir zincir çektim. Şimdi 3 zincir olan yere tekrar sık iğne olarak giriyorum. Buraya 3 zincir çektiğimiz yerlere 3 tane sık iğne yapıyoruz. Arada hiç zincir çekmeden devam ediyorum. Her araya, her 3 zincir çektiğimiz kısma 3 tane sık iğne yapıyoruz. Böyle sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. Tekrar devam ediyorum. 1, 2, 3. Ben bunu sıra sonuna kadar yapıp geliyorum arkadaşlar. Sonra üst kısmına geçeceğiz sizinle beraber. Şimdi sıra sonuna kadar ben bu şekilde devam ettim. Şimdi burada bakın sonunda 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Her araya 3 sık iğneden sonra batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 3 sık iğneden sonra hemen bakın örümceklerin üstüne geliyor batacağınız yer. Oralara batıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. Örümceklerin üstüne. Hep o geçiş yerine batacaksınız. 3, 4, 5. Şöyle batıyorum. 1, 2, 3. Hızlı geçiyorum. 4, 5. Şöyle bakın. Batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şu şekilde devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 5. Sonuna da şu şekilde batıyorum. Şimdi bir düz kısmını çevirdim. Bir zincir çekiyorum. 5 zincirimin içine giriyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi son işlemi yapıyorum. 4 zincir çekiyorum. 3, 4, 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine giriyorum. 2, 2, 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2, 2, 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2, 2, 2 çıkarttım. 4 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya girdim. Bakın yaptığım trabzanlar bu şekilde oluyor. Tekrar bir sonraki yuvaya zincir çekmeden girdim. 4 zincir çekiyorum. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2, 2, 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. 2, 2, 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. 2, 2, 2 çıkarttım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yuvamın içine girip kapatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4. Bundan sonrakileri kamera arkası yapacağım. Ondan sonra sizlere göstereceğim. Çok basit zaten bu kısım. Fıstık oyası yapamayan arkadaşlarımız için bu model. Umarım seversiniz bunu arkadaşlar. Basit bir model, kolay ve hiçbir yerde de olmayan bir model diyebilirim. Şöyle bakın 3 tanesini yaptım. Geride kalanları kamera arkası yapıp geliyorum arkadaşlar. Sizlere gösterelim. Ve arkadaşlar bakın bitirdim. Şöyle modelim oluştu. Gerçekten çok güzel oldu. Fıstık oyası bilmeyen arkadaşlarımız için bu modeli bu şekilde yapabilirsiniz. Aynı fıstığın kalitesinde bence. Trabzan hani gösteriş olarak gerçekten fıstık gibi duruyor. Benim bu model çok hoşuma gitmişti zaten daha önce yaptığım zaman da. Fıstıklı modelini yapmıştık. Fıstıksız modelini yapmıştık. Bir de trabzanlı şekilde yaptım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hatalarım varsa kusura bakmayın. Ara kısmında ben bu kadar yaptım ama sizler daha fazla açabilirsiniz. Çünkü modelimiz büyük duruyor arkadaşlar. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Hatalarım varsa kusura bakmayın. Yapacak olan arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.